Yunanistan'daki ikinci günümüzden herkese merhaba. Alexandroupoli'den başlayan ikinci günümüzde şu an Thassos feribotundayız. Yolculuğumuz yaklaşık elli dakika sürdü. Hep birlikte bu güzel manzarayı izleyerek feribotun adaya yanaşmasını bekliyoruz.
Feribottan indiğimizde ilk olarak konaklayacağımız kamp alanına gitmeye karar verdik. Yollar çok keyifli. Özlem'le yol boyunca sohbet ettik. İkimiz de buraları Marmaris ve Datça arasındaki yollara benzettik. Bu yüzden hiç yabancılık çekmedik. Sınırı geçtiğimizden beri aynı şeyi konuşuyoruz. Farklı bir ülkede olduğumuzu hala hissedemedik. Yunanistan'ın Türkiye'ye yakın olan taraflarında çok fazla Türk var. Her yer Türk plakalı araçlarla dolu.
Kamp alanına giderken yolumuzun üzerinde ilk durağımız olan Panagia'yı görmek bizi çok heyecanlandırdı. Bu keyifli yollardan geçip kamp alanına doğru gidiyoruz. Bu sıcak saatleri kamp alanında değerlendirip öğleden sonra adayı keşfetmeye başlayacağız. Bir an önce çadırımızı kurup keşfetmeye başlamak için can atıyoruz.
Bu keyifli güzel yollardan sonra kamp alanına geliyoruz. Kamp alanına girdiğimiz gibi ağacın gölgesine sığındık. Hava gerçekten çok sıcak. Motor ekipmanlarıyla bu sıcaklarda seyahat etmek oldukça zor. Ama tabii ki ikimiz de güvenlikten ödün vermiyoruz.
İlk iş olarak tabii kamp yapacağımız yere gelmek istedik. Yani Golden Beach Camping. Şöyle göstereyim.
Oh, çok güzel.
Yerimizi seçmeye gidiyoruz. Doruk'cum, yol nasıldı?
Yol çok güzeldi. Motorcular için çok iyi. Ee, bizim motor biraz fazla yüklü olduğu için biz yavaş yavaş gelip gezdik.
Biz nereye benzettik burayı?
Marmaris yollarını.
Evet, doğru.
Çok güzeldi. O zaman ilk önce obamızı kuracağımız yeri bulalım.
Evet, bir e, çok küçük çadırlar için sahilin kenarında yer varmış. Bir de arkada bir yer varmış. Önce sahil kenarına bakmaya gidiyoruz.
Galiba buranın tek avantajı motoru burada bir yere çekebiliriz.
Tamam, bir de diğer tarafa gidelim o zaman. Aynı zamanda kampı gezmiş oluruz. Size de gezdirmiş oluruz. Ee, ücretler hakkında bilgi vermek ister misin?
Evet. Ee, hemen şöyle söyleyeyim. altı buçuk euro kişi başı.
Çadır için küçük çadır beş nokta dört euro. Motosiklet için de üç nokta altı euro alıyorlar.
Evet, gecelik fiyatlar böyle.
Motorumuzu çadır kurmaya karar verdiğimiz bölgeye alıyoruz. Bu turumuzda deniz, kum, güneş felsefesinden uzağız. Yine de çadırımızı deniz kenarına kurmaya karar verdik. Gece dalga sesleriyle uyumak, sabah uyandığımızda denizi görmek büyük bir keyif. Olabildiğince fazla yer keşfetmek için programladık kendimizi. Çadırı kurup denizde yüzmek yerine adanın etrafında tam bir tur atmak için sabırsızlanıyoruz. O zaman hızlıca çadırımızı kurup kamp ekipmanlarımızı bırakıp keşfe başlayalım.
Yolculuğumuz kamp alanından yaklaşık beş dakika sürdü. Kısa molalar hariç motor kıyafetlerimizi çıkartıp kilitli kancalarıyla arka çantaya asıyoruz. Böylelikle ekipmanlarımızı yanımıza taşımamıza gerek kalmıyor.
Panagia'da Elena'ya geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Ee, zaten kaldığımız yere yakın. Nerede kalıyoruz?
Golden Beach'ten.
Evet.
Golden Beach'ten e, motorla beş dakikada buraya geldik. Yakın bir yerdeyiz.
Sonra buraları gezeceğiz. Sonra bakalım. Güzel. Biraz tadı yok gibi. Ama ben aramam herhalde bu bir yerde.
Evet. Görüntü çok cezbedici ama. Görüntü mükemmel.
Güzel bir yemek molasından sonra Panagia'yı keşfetmeye devam ediyoruz. Rotamızda ilk olarak Panagia Kilisesi var.
Mezarlıklara, mezarlarına çok önem veriyorlar. Her mezarın üzerinde çiçek var ve çiçekler de yeni. Böyle solmuş çiçekler falan değil. Sanırım sürekli bakımını yapıyorlar. Ee, işte taşlar var, mumlar var ve mumlar bir şeyin içinde yanıyor. Fotoğraflar var, yazılar var. Çok temiz, düzenli ve bakımlı.
Kahverengi, böyle mavi daha güzel. Ama Gökçeada'da olsaydık sekizinci kahve çayı içiyorduk. üç euro vermeyeceğim diye.
Geçelim istiyorsan.
Ne yapıyorsunuz Özlem Hanım? Vanilya Submarine. Al bundan bir tane de kaşıklar yeriz.
Aa, ne bu?
Vanilyalı işte bilmem ne ya.
Vanilya Submarine. Ne kadar güzel gözüküyor zaten.
Şarkı.
Bak.
Panagia'yı araştırırken her yerde karşımıza zeytinyağı müzesi çıktı. Biz de görmek için burayı listemize ekledik.
Plato.
Şu an zeytinyağı müzesindeyiz.
Zeytinin, zeytinin içindeki suyu ve yağı ayrıştırıyor.
Posası. Şu an hala aktif kullanıyor mu acaba? <clears throat> Kullanılmıyor galiba. Sadece sergi amaçlı.
Beklediğimizden küçük bir müze. İçeride zeytinyağı yapımında kullanılan aletler ve bilgilendirmeler mevcut.
Valla tüm yirmi dakika boyunca karıştırıyorlar burada.
Severiz zeytin.
Evet. Biraz önce girdiğimiz bir dükkanda zeytinyağı çeşidi vardı. Tabii ki alkolle beraber.
Müzenin üst katında ise zeytin ürünleri satış noktası mevcuttu. Yolunuz Panagia'ya düşerse listenize eklemenizi öneririz.
F değeri neydi? Hatırlıyorsun değil mi?
F diyafram.
Evet, diyafram değeriyle alakalı olabilir belki.
Olabilir de işte.
Ama I S O otomatik olabilir diyorum ben. Diyafram değil. Belki diyaframı ses ettik. Öyle kaldı. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şort, tişört ve sandaletleyiz. Ama aslında öyle değiliz. Şimdi soyunacağız. Değil mi?
Evet, giyineceğiz şimdi.
Soyunacağız mı, giyineceğiz mi?
Önce soyunacağız, sonra giyineceğiz.
Tamam. O zaman.
Şu an giyineceğiz de bunu seninle uzatacak bir halim yok. Çünkü şort zaten altımızdaydı.
Tamam.
Tişört de üstümüzde. Hiçbir şey çıkartmayacağız. Giyeceğiz. Çorap giyeceğiz, pantolon giyeceğiz, mont giyeceğiz.
E tamam öyle de o zaman önce soyunacağız sonra giyineceğiz diyorsun. Ben mi dedim soyunalım diye?
Evet, soyunacağız dedim şimdi.
Hayır. Bilmiyorum. Bak şu an renk iyi gibi. Mesela bakmamız gerekiyor.
O zaman bugüne kadar çektiğin tüm videolar full karanlık.
Ya çöp demeyeyim de biraz karanlık, evet, ama karanlık olduğunu söyledim. Niye çöp olsun ya mesela?
Çöp demedim diyor ya.
Ha.
Bak Allah.
Çöp değil. Çöp demedin mi? Çöp dedin.
Çöp demedim.
Of. Ya gerçekten sinirlerim çok bozuluyor bazen.
Çünkü saçmalıyorsun.
Biz niye anlaşamıyoruz hiç ya? Ben saçmalamıyorum. Belki sen saçmalıyorsundur.
Çöp demedim ki.
Dedin. Açık mıydı video?
Evet.
Tamam, bakacağız o zaman.
Bak da gör Allah aşkına. Panagia'dan ayrılıyoruz. Adanın etrafında tam bir tur atıp günü sonlandırmak için Limenas'a gideceğiz. O zaman yolumuzun üzerindeki güzellikleri birlikte keşfe başlayalım. Falan yasak diyor girişte.
Öyle mi? Ha.
Pantolon da yasak diyor kadın.
Gerçekten mi?
Sana etek verebilirim.
Zaten kapalı galiba.
Yok, açık.
Ee?
Bilmiyorum, yürü bakalım. Ne olacak? Askılı da yasak diyor.
Hadi be. Hello.
Özlemciğim. Evet, şimdi e, ada turu yaparken daha önceden araştırdığımız kiliseye geldik. Şöyle hemen sol tarafta Özlem size göstersin. E, adını alta bir yere yazarız. Pronansı zor.
Evet.
Ama mutlaka gelinmesi gereken bir yer.
Evet.
Bu arada kıyafet önemli. Kıyafetiniz yoksa girişten veriyorlar.
Hemen şöyle. Buyur, mikrofonu al. Gördüğünüz gibi Özlem'de motor pantolonu vardı.
Bana girişte bu eteği verdiler ve omuzlarımı kapatmam için bunu verdiler. Biz de tabii ki seve seve giydik.
Evet. Evet.
Saygı göstermek zorundayız. Buraya girmek istiyorsak. Böyle bir sağdan çok güzel bir manzara var.
Tabii ki.
Orada çekelim.
Kiliseyi gezdik. Ee, çok güzeldi. İçeride dini ibadetlerini de yerine getirenler olduğu için kilisenin içini çekmedik tabii ki.
Evet.
Saygı göstermek gerekiyor insanlara. Ee, şimdi çıktık.
Ama burayı mutlaka görün. Çok güzel bir yer.
Evet, e, sabah erken gelin. Serinken çok daha güzel olacağını düşünüyoruz.
Evet. Çok kalabalık değil ama sıcak var, evet.
Evet, o zaman gözlüklerimi takayım. Bütün konuşurken gözlerimi kırptım, kapattım. Şimdi kapanış da düzgün olsun. O zaman devam edelim rotaya.
Gialu Lagun'u görmek istiyorduk. Ama göremedik.
Evet, sohbet ederken motorda geçmişiz Gialu Lagoon'u. Belki yarın uğrarız, belki de uğramayız, bilmiyoruz.
Belki zamanına göre. Zaten girmeyi düşünmüyorduk suya da. Yine de görmek istiyoruz tabii.
Görmek ve göstermek istiyorduk ama şu an için çok mümkün değil.
Aynen. Evet şu an ama oraya gitseydik belki burayı gösteremezdik. Öyle bir şey var sonuçta.
<laughs> Evet, çünkü bugün yine yoğun bir gündeyiz. O e, listeye aldığımız yer şurasıydı işte, yukarısı.
Hmm, anladım.
Oradan aşağıya izlemek için.
Yürünüyor buraya falan.
Evet evet, çok fazla yürümek gerekiyor eski olan yer.
Bu çok eski olan yer değil mi? Evet.
Adı aklıma gelmedi. Patika diye isim var.
Evet olabilir.
Pataka. Onun gibi bir şey.
Hı hı.
Pronanslar çok zor Yunanistan'da. Yani bir alt taraf liman. E, limanla sahil arasında işletmeler masaları atmışlar. Burası da bir nevi sahil yolu olmuş. Bravo!
Pasta parakalo hep şey gibi böyle. İspanyolca gibi. Delireceğim. Herkes İspanyol zannediyor burada.
Neyse gel, küçük bir turunculuk yakaladık. Evet, güneş battı ama turunculuğu devam ediyor. Biz de onu izlemeye gidiyoruz. Sonra yemek yeriz. Burası Limena. Evet, Old Harbor. Eski liman.
Old Harbor. Eski limana doğru gidiyoruz. Eski limanın orada Özlem güzel bir restoran buldu bize.
Güzel olduğunu umuyorum.
Özlem'in doğum gününü kutlayacağız. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Bir eski limanı gezelim de yemeğe gidelim.
Aynı şekilde bir de manzarayla baş başa bırakalım
Morning, time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase. This I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are all,
Elin simisi dikti bizi buraya asker gibi.
Sim restoranının önünden yürüyorum. Ee, bu akşam için Sim restoranına gelmek istedik. Fakat tabii rezervasyon yaptırmadık. Bu kadar yoğun olabileceğini düşünmedik. Kapının önünde sıra var. Önce bir sıraya girdik. Şu an gerçi hala sıradayız ama beklenir mi, beklenmez mi, değer mi, değmez mi bilmiyoruz. Ben şöyle bir yürüyorum bakalım başka bir yer var mı diye. Sokaklarda tek başıma geziyorum. Neden? Restoran bulmak için. Doruk nerede? Sırada bekliyor. Asla ona göre şeyler değil. Bugün benim doğum günüm olduğu için o yüzden sıkıntı çıkarmadı.
we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are All looking for adventure. We are all looking for adventure.
Bar gibi yerler var. Güzel oturulacak. Bazı yerler çok gürültülü, çok sesli, çok renkli. Bazı yerler biraz daha sakin. Herkese hitap edecek yerler vardır diye tahmin ediyorum. Son yer bulduk. Ne kadar bekledik? on beş dakika falan mıdır?
Yani on beş yirmi dakika bekledim.
Aslında evet. Biz de buradayız. <laughs> Sadece manzara yok. Tamam, bir şeyler yiyeceğiz. Biraz dolaşacağız. Sonra kampımıza döneceğiz. Yarın yine yollar.
Evet.
Yarın hatta bayağı uzun yollar. Bitmeyen yollar. Bilmiyorum nasıl yetiştireceğiz. Demek istedik. E, Simi Restoran diye bir restoran önermişlerdi. Sadece bir yerden değil, birkaç farklı yerden duyduğum için buraya gelmek istedim. E, geldi. Siparişimizi verdik. E, porsiyonlar çok büyük gözüküyor. Bakalım geldiğinde lezzeti nasıl olacak, porsiyon nasıl olacak ben de merak ediyorum. Onu tekrar paylaşırız zaten.
dört yüz yetmiş sekiz kilometreymiş bu arada.
dört yüz yetmiş sekiz kilometre, yedi saate yakın herhalde. altı saat, yedi saat arası bir şey. Molasız. Bir de tabii bizim molalarımız olacak. Buradan kaçta çıkacağız onu bilmiyoruz. Ee, bilmiyorum yani direkt Atina'ya da gitmiyoruz aslında. Araya bir nokta koyduk. İyi ki de koymuşuz. Oraya koymasaydık herhalde imkansız olurdu bu tur. Tabii feribot geçişi de var buradan e, Kavala tarafına geçmek için. Onun da bir süresi var, bir saat kadar. Onu hesapladığımızda herhalde bir on saate yakın molalarla beraber yolculuğumuz sürecek.
<laughs> Bu acı biber.
Ya o çok komik oldu ya. Bizim şey gibi, atom gibi bir şey zannettik.
Evet. Atom niyetine.
Neyse yiyeceğiz artık.
Olsun, güzel bir acı biber.
<laughs> Servis güzel, sunum güzel.
Tarama. Peynir. Ne peyniriydi bu?
Izgara peyniri gibi bir şey ama menüyü çektim.
Uzo.
Oradan şey yaparız. Altına yazarız ne olduğunu.
Uzo. Uzo.
Hı hı. Thank you.
Evet.
Teşekkürler.
Ekmek. Ah, thank you.
Biliyor muydu zaten bunu?
Zıp.
Zuk, <laughs> zukari. Bu da kalamari.
Kalamarımız. Kabak kızartması.
Zaten kabak deyin, kalamar deyin, onlar her türlü anlıyorlar. <laughs>
Evet. Her şey güzele benziyor.
Evet. Bazı yanlış seçimlerimiz oldu ama lezzeti kötü değil.
Tarama çok güzel. Evet.
<laughs> Beklediğimiz gibi sadece.
Aa. Ah, yaşlı amcalarla teyzeler gibi oldu. Kalkamadım.
<laughs>
National Greek House. Değil, Greek House. Evet.